2005 yılında ortaya çıkan bir haber aradan tam 9 yıl geçtikten sonra ısıtılıp yeniden servis edildi. Fotomaç ve Yeni Asır gazeteleri 2005 yılında Necati Moldar imzalı haberinde Ersun Yanal'ın şike teklifi yaptığı iddialarını ortaya attı. İddianın sahibi ise Ersun Yanal'la birlikte yeni Nazilli Spor forması giyen kaleci Nedim Şişko'ydu. Nedim Şişko 1986 yılında Nazilli Alanya maçı öncesi Alanyasporlu bazı yöneticilerin kendisine şike teklif ettiğini ileri sürdü. Nedim Şişko olayı anlatırken Alanyasporlu yöneticiler bir araçla evime geldi. Aracın içinde Ersun Yanal da vardı. Ersun Yanal daha sonra bu maç satma işlerini sürekli yaptığı iddiasında bulundu. Bu iddiaları o dönem Nazilli Spor'da kaleci antrenörlüğü ve idari menajer olarak görev yapan Erkan Ulaş da doğruladı. Ulaş olay gecesini ise şöyle anlattı. 1987-88 sezonuydu. O dönem Isparta Spor, Nazilli Spor ve Alanya Spor şampiyonluğa oynuyorduk. Biz yarıştan koptuk. O hafta Alanya Spor'la maçımız vardı. Ersun disiplinsiz hareketleri nedeniyle kadro dışı kalmıştı. Kalecimiz Nedim maçtan önce kendisine şike teklif edildiğini, Ersun Yanal'ın pazarlığı yaptığını ve paranın Yanal'ın bir yakınıyla kendilerine ulaştırılacağını söyledi. Olayı idarecilerimizle görüştüm. Konu emniyete intikal etti. Bahsedilen şahıs gece kaleci Nedim'in evine gelip Yanal'ın selamını söyledi. Nedim'e parayı verirken ben ve iki polis evdeydik. Şoförü yakaladık. Diğer şahıssa kaçtı. Şoförün karakolda ifadesi alındı. Şoför, ben şoför olarak geldim. Ersun abiler arabada para verilecek sporcuları konuştular ve Nazilli'ye geldiğimde bir evde indiler ifadesini kullandı. Bu sözler karakol kayıtlarında mevcuttur. Tabii ki bu maçta Ersun Yanal oynamadı. Nazilli Spor Alanya Spor'u 2-1 yendi. İşte 9 yıllık bu hikaye Ersun Yanal'ın adının Trabzonspor'la anılmasının ardından yeniden ortaya atıldı. Peki ne oldu da geçmiş karıştırıldı, Ersun Yanal kötülenmeye çalışıldı? Sosyal medyada bu yaşananlar için iki komplo teorisi üretiliyor. Birincisi şöyle. Trabzon'da muhalif kanat yönetimi iyice zora sokmak için bu haberi servis etti. Haberin yayınlanacağı kanal tespit edildi. Kişilerle görüşüldü ve tam Ersun Yanal'ın imzası öncesi de 9 yıllık olay sanki yeniymiş gibi ortaya atıldı.
Ortaya atılan ikinci senaryonun içinde ise Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım var. İddiaya göre Aziz Yıldırım bir süre önce görevden aldığı Ersun Yanal'ın Trabzonspor'la anlaşmasına bozuldu. Yakın çevresiyle bu işi nasıl bozacağını tartışmaya başladı. İşte bu sırada da bir yakını geçmişte yaşanan olayı hatırlattı. Durum değerlendirmesi yapan Aziz Yıldırım, kulüp televizyonuna talimat vererek bir VTR hazırlattı ve bunu özel bir televizyon kanalına pas etti. Sonrasında ise bildik gelişmeler yaşandı. Yaşananlar ve komplo teorileri böyle. Doğruluk derecesi ise olayın içindeki kişilerin yapacağı açıklamalarla ortaya çıkacak.
Netleştiği zaman söyleyeceğim size. Danimarka'ya kadar net.